Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Yapı Kredi Mobil Bankacılık şifremizi nasıl alabiliriz uygulamalı şekilde göstereceğim. Bu yapacağım işlem arkadaşlar, Yapı Kredi Mobil'e yeni kayıt olmuş arkadaşlar, yani yeni mobil bankacılık şifresi alacak arkadaşlar için de geçerlidir. Yapı Kredi Mobil Bankacılık şifresini unutan arkadaşlar için de geçerlidir. İkisi de benim bu yapacağım işlemi yapacaklar arkadaşlar. Hemen Yapı Kredi Mobil uygulamamıza giriş yaptıktan sonra bakın giriş yap şifre al var. Hemen giriş yap şifre al'a basıyoruz. Daha sonra bakın sağ alt köşede şifre al şifremi unuttum var. Hemen şifre al şifremi unuttum'a basıyorum. Bastıktan sonra TC kimlik numaramı ve telefon numaramı yazıp arkadaşlar hemen en aşağıdan devama basacağım. Devam dedikten hemen sonra arkadaşlar bakın bize sırasıyla yapacağımız işlemleri gösteriyor. Önce kimlik doğrulaması yapacağız. Daha sonra yüz taratması yapacağız. Daha sonra ise Yapı Kredi mobil şifremizi oluşturacağız arkadaşlar. Bu işlemi yapabilmeniz için arkadaşlar kimliğiniz yanınızda olması lazım ve telefonunuzda NFC özelliği olması lazım arkadaşlar. Telefonunuzda NFC özelliği olmadan maalesef kimlik doğrulaması yapamıyorsunuz. Hemen en aşağıdan bakın devama basıyorum ben. Devama bastığımda bakın diyor ki telefonunla kimliğini tarat. Hemen NFC ile taraya basıyorum en aşağıdan. Kimliğim önümde. Şu an taratıyor bakın. Hemen 2 saniyede taratacağım. Tarattıktan sonra da diğer işlemime geçeceğim. Şimdi kimliğim başarıyla tarandı benim arkadaşlar. Buradan sonra bakın bana diyor ki şimdi bağlan. Şimdi burada biz müşteri temsilcisiyle bir tane görüntülü görüşme yapacağız arkadaşlar. Kimliğimiz yine burada yanımızda olacak. Ve bu müşteri temsilcisiyle yaptığımız görüşmenin ardından arkadaşlar biz Yapı Kredi Mobil Bankacılık şifremizi oluşturuyoruz rahatlıkla arkadaşlar. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.